Son yıllarda Türkiye'de uygulanması düşünülen ve çokça tartışılan başkanlık sistemi hakkında değerlendirmelerde bulunan ETSO Yönetim Kurulu Başkanı Ali Şekerdağ, başkanlık sisteminin çok iyi sisteme oturtulması gerektiğini ifade etti.
Türkiye'ye getirilsi götürülsü ne olur? Onun işte yani yeni meclis tarafından ve atılacak adımlarla bunun çok iyi irdelenmesi lazım. Sadece başkanlık süreci Türkiye'nin meselelerini çözer mi, çözemez mi? Yani başkanlık sistemi ülkenin işte o dokusuna uygun mudur, değil midir? Onların çok iyi irdelenmesi lazım. Eğer yönetim şekli ülkeyi daha iyi, yani muasır medeniyet seviyesine taşıyacaksa, ülkede istihdam gerçekten azalacaksa, iş dünyası 77 milyonun refahı daha güzel bir yere taşınacaksa ve işte ülkedeki yatırım patlaması olacaksa, işte 2023 hedefleri tutturulacaksa, 2023 hedefleri nedir? İşte 2 trilyon dolar bütçe, 500 milyar dolar ihracat, 25 bin dolar kişi başı gelir, İşte dünyada ilk 10'a giren bir ekonomi, yani bu hedefler tutturulacaksa, bu eğer başkanlık sistemi veya yarı başkanlık sistemi gelecekse, bu hedefler gerçekten ülkenin önünü açacak adımları attırabilecek duruma gelecekse bunu herkes ister.
Sisteme oturmamış yönetimlerin başarıya ulaşamadığını da vurgulayan Şekerdağ, yasaların kişiye göre değil sisteme göre yapılmasını istedi.
Yani başkanlık sistemi bana göre bir sistemin olması lazım. Yani sistem için ülkede kural devleti olması lazım. Ülkenin kural devletine, sistem devletine yürümesi lazım. Şimdi biz bunları görüyoruz. Mesela bir vali geliyor. Diyor ki mesela vali de işte devleti temsil eden en yüksek kurum. Mesela bir vali geliyor, diyor ki işte şunu yapacağız. Mesela işte valilik binasını ben işte götüreceğim. Geçmişte yaşadık. Mesela işte Doğu Batı şehrin gelişmişlik farkını ortadan kaldırma adına ben işte valilik binasını, konutunu şehrin gelişmişliğini ortadan kaldırma adına biraz daha işte varuş kesime yapacağım ki orası kalkınsın. Tamam diyorsun Sayın Valim, güzel bir düşünce bu. Herkes destek veriyor. Şimdi o valinin görevi bitiyor, gidiyor diğer bir valiye gel diyor ki ya orada belediye işte konut mu olur diyor. Ben konutu işte yaptım, istişare ettim. Anket çalışması yaptım, kurumlardan sordum. Orada valilik olmaz diyor. İşte ben valiliği burada yapacağım. Şimdi onu yaptığımı doğru, bunu yaptığımı doğru. Yani orada kafalar karışıyor. Yani bizim bir sistem kural devleti değiliz. Yani sistemimiz yok. Gelen insan yani sisteme göre yürümüyor. Kendi anlayışına ve kendi öngörüsüne göre yürüyor.